Özellikle şunu hemen ileteyim. Bugün Hatayspor sadece Hataylılar desteklemeyecek. Aynı zamanda Galatasaray ve Fenerbahçeliler de destekleyecek Beşiktaş'a karşı. Nasıl bir maç olmasını bekliyorsunuz?
Tabii ki bizim burada sohbet ettiğimiz gibi saha içerisinde de futbolcularımız, saha dışında bizler seyirciler dostane bir şekilde fair play çerçevesinde sportif anlayışa uygun bir maç olmasını temenni ediyoruz. Ve maçın saha içinde kalıp ondan sonraki hayatımızı normal seyretmesini istiyoruz. Şu bilinmesi gerekir ki sportif karşı karşılaşmalar insanları mutlu eden karşılaşmalardır. Mutlu edilmek istenirken de kavgalı bir ortamda maç etmenin çok doğru olmadığını düşünüyoruz. Biz e, bugüne kadar hep fair play çerçevesinde e, maç yapmayı ve ondan sonraki demeçlerimizi rakiplerimize, federasyonumuza ve hakemlerimize saygılı bir şekilde yaptık. Bu maçın da öyle olacağını düşünüyoruz. Her maç gibi buna da arkadaşlarımız, futbolcularımız, teknik ekibimiz hazırlandı. Tabii ki e, son sözü futbolcular sahada söylüyor. Kim daha iyi konsantreyse, kim daha iyi hazırlanmışsa, kim daha final paslarını iyi değerlendirirse o maçın hakimi olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki büyük bir takımla oynuyoruz. Ligin zirvesindeki bir takımla oynuyoruz. Bizim için de Beşiktaş'la, Galatasaray'la, Fenerbahçe'yle, Trabzonspor'la oynamak gerçekten de onur verici bir durum. Ama diğer takımlarımızı da seviyoruz. Çünkü bir olmasa diğerinin büyüklüğü hissedilmez. Düşme potasında, ortalarda olan takımlar da çok değerli. Çünkü onlar da çok e, kıt imkanlarla e, buralarda mücadele ediyorlar. Onlara da saygı duymak lazım. Yani biz aynı havuz içerisindeyiz. Birbirimize saygılı ve ölçülü olup hepimizin yaşaması gerekecek şekilde e, çalışmalar yapmamız lazım. Sahada, saha dışında da e, sportmenlik ile ilgili en güzel şeyleri yapmamız lazım.
Evet, şimdi e, gel, yani maçtan önce yapılan yorumlarla birlikte bir takım gelişmeler de oldu. Onları da soracağım size ama şimdi Hatayspor'un başarısı da yadsınamaz. Çünkü bu sene aslında siz çıktınız e, Süper Lig'e ama beşinciliğe de oturdunuz.
Evet.
Öncelikle bu başarının nedenleri neydi? İsterseniz bu konu başlığıyla başlayalım. Sözünüzü bölmemek adına ikinci sorumu da sorayım. E, maçın ertelenmesi karşı taraftan istenmişti.
Evet.
E, Sergen Yalçın'ın böyle bir talebi vardı. Siz kabul etmediniz. E, Bu talep neden gelmişti? Siz neden kabul etmediniz? Onunla da devam ederiz.
Öncelikle ben on iki yıldır belediye başkanıyım. on üçüncü yılımdayım. on iki yıldır Hatayspor'a destek veren bir belediye başkanıyım. Maddi manevi hep Hatayspor'umuzun ve amatör kulüplerimizin yanında olduk. Ama beş yıl önce biz takım aldık. üçüncü lige düşerken bir yeni bir ekip oluşturduk. İşte borçları da çok fazlaydı. Hem borcu öderken hem de yeni bir yapılanmaya girdik. O yapılanma çerçevesinde bugünlere kadar geldik. Yani beş yıl içerisinde üçüncü lige düşerken şu anda Süper Lig'deyiz. beşinci sıradayız. Tabii ki bu bir çalışmanın ürünüdür. Bir plan programın ürünüdür, müesseseleşmenin ürünüdür. E bunu tek başıma yapmadım. Arkadaşlarımızla, teknik ekibimizle, futbolcularımızla, taraftarlarımızla birlikte yaptık. Tabii biraz önce siz konuştunuz, dediniz ki bu işte Suriye, ekonomi falan. E, aslına bakarsanız futbol bunların tam odağında olan bir e, spor e, şeyi, e, nasıl söyleyeyim, e, spor dalı.
Alan.
E, bu nedenle e, futbol e, şu anda belki de biz çok çalışıyoruz. O Hatay'da çok üretiyoruz. İş adamlarımız, bizler, Hatay halkı. Ama bir Hatayspor kadar reklam yapamadık Hatay'ın. Daha önceleri Hatay'ı sanki Suriye sınırında çok küçük bir yermiş gibi algılıyordu insanlar. Şu anda Hatay'ın büyük şehir olduğunun farkındalar. Hatay'ın, Hatayspor'un bu konuda büyük bir katkısı var. Ve biz Hatayspor'un bu katkısını Avrupa'da da göstermek istiyoruz. Çalışmalarımız bu yönde. Yani kurumsallaşma ve iyi bir organizasyon gücümüz var. Bugün çalışırken, şu anda bu ligi götürürken de önümüzdeki yılların plan programını yapıyoruz. Ve bütün ekip olarak bu mücadeleyi veriyoruz. Bu nedenle Hatayspor'un bugünlere gelmesi tesadüfi değil. Bir alın terinin, bir bir mentalitenin ve bir plan programın ürünü. Maça gelince şimdi bizim geçen salı günü Gençler Birliği maçımız vardı. Gençler Birliği yönetimi bizim sportif direktörümüz Fatih Hoca ile konuşup maçı bir gün erteleyelim demişler. Çarşamba günü yapalım demişler. Ama bizim de cumartesi günü Beşiktaş'ta maçımız olduğu için bizimkiler kabul edememiş. Biz maçı oynar, oynadıktan sonra Beşiktaş'ın böyle bir teklif oldu. Biz şimdi Gençler Birliği düşme hattında ve çok zor şartlarda şu anda futbolda oynuyorlar. Yani e, düşme hattındaki bir takımın psikolojisini düşünün. Onu yerine getirmeyince biz Beşiktaş'ın bu isteğini yerine getiremedi arkadaşlarımız. Ben de aracı oldum ama onların da haklı gerekçeleri vardı. Galas, e, Gençler Birliği'ni Beşiktaş maçından dolayı reddedince biz e, Gençler Birliği'ne mahcup oluruz dediler. İşin başka bir boyutu daha var. Tabii ki bunu e, biz büyük takımlarımızı gerçekten seviyoruz, saygı duyuyoruz. İşte dışarıda gelirken siz Beşiktaşlısınız. İşte dışarıdaki arkadaşlarım bazı Galatasaraylı, Beş, e, Fenerbahçeli falan. Şimdi burada e, büyük takımların tabii ki medya gücü çok fazla. Eski oyuncular hep meşhur, e, taraftarları güçlü, yöneticilerinin ekonomik durumu çok iyi. Hal böyle olunca Anadolu kulüplerinin fazla sesi çıkamıyor ve Anadolu kulüpleri büyük takımlarla oynadığı zaman diğer büyük takımların bir baskısı oluyor Anadolu kulüplerinin karşısında. Ee, biz bu şeyin de doğru olmadığını düşünüyoruz. Mesela ben Fenerbahçe Kongresiyim. Fenerbahçe'yle oynarken Galatasaray Beşiktaş taraftarları sanki biz Fenerbahçe'ye maçı verecekmişiz gibi konuşuyor. Galatasaray oynarken Fenerbahçe Beşiktaş taraftarları üstümüze bir baskı oluşturuyor. Aynı şekilde biz Galatasaray'la maç yaparken bizim Ömer Erdoğan Galatasaray'da oynamış milli takım oyuncusu. Aynı şekilde Gökhan Zan da orada oynamış profesyonel olarak.
Bizim e, şu anda biri teknik direktörümüz, biri antrenörümüz sanki biz Galatasaray'a maçı verecekmişiz gibi bir baskı yapıldı bir hafta boyunca. Şunu söyleyeyim, bizim yanımızda bizimle birlikte çalışan arkadaşlarımızın hiçbirinin önceliği Hatayspor'un dışında olamaz ve Hatayspor'un başarısı için çalışması lazım. Hatayspor'un başarısı için çalışmayan hiçbir arkadaşımız da bizim yanımızda barınamaz. Bu nedenle bugün de Beşiktaş'ta oynuyoruz. Beşiktaş tabii oynayınca şimdi anda Beşiktaş'ın karşısında Galatasaray, Fenerbahçe var, şampiyonluk mücadelesi veriyor. Haliyle onlar bizi tutuyormuş gibi bir pozisyondayız. Biz sanki Beşiktaş'ın karşısındaymış gibi bir pozisyondayız. Hayır, biz Hatayspor için oynuyoruz. Hatay'ın geleceği için oynuyoruz. Ve bugün maça sahaya çıkacağız. Her zamanki gibi centilmence maçımızı yapacağız. Ve e, kim hak ediyorsa maçı o alsın. Yani hangi skor e, olursa olsun hiçbiri benim için sürpriz değil. Ama şu var ki ben e, şuna inanıyorum. Bizim futbolcularımız ve teknik heyetimiz sahada son damlasına kadar terini akıtacaklardır ve maçı almaya çalışacaklardır. Biz bunu kimse için yapmıyoruz. Kendimiz için yapıyoruz.
Evet.
Hatay'ın geleceği için yapıyoruz.
Aslında çok güzel bir şey söylediniz. E, Hatay'ı biz tabii ki çok iyi bilen, yani ülkece biliyoruz. E, birçok lezzeti var e, konumu itibariyle de çok güzel coğrafi özelliklere sahip ve kültürü de var.
Tabii.
E, ama onun dışında tabii ki Hatayspor'la daha da bir yıldızlaştı.
Tabii.
Bunun önemine vurgu yaptınız. O da e, çok hassas bir konuydu. Şunu da sormak isterim. Mesela siz dediniz ki hepimiz Hatayspor için mücadele edeceğiz bugün ve tabii ki tüm sezon boyunca da öyle.
Tabii. Tabii.
E, çok önemli futbolcularınız da var ve üstelik de teklif de alıyorlar.
Evet.
İsterseniz biraz da o konuya değinelim.
Olur.
Gidecekler mi, kalacaklar mı burada?
Şimdi bu tabii ki bizde çok iyi futbolcular var. Yani ilerideki üç tane futbolcumuz da çok kaliteli ve şu anda ligdeki e, önde oynayan, o açık ve santrafor oynayan futbolcular içerisinde bizim iki futbolcumuz sadece birçok takımdan fazla gol atmış durumda. Yani Mamo Diof'la e, Aaron Boupendza'nın birinin yirmi bir golü var, birinin on sekiz golü var ve Mopenza çok maçta oynamadı. Bazı maçlarda sonradan girdi, sakatlığı oldu, kolunda kırık oldu, işte el, el bileğinde, daha doğrusu tarak kemiğinde kırık oldu. Sonra Covid oldu. Ondan önce de ilk maçlarda sakatlığı vardı, oynayamadı. Çok az maçta oynamasına rağmen yirmi bir golü var. Çok yetenekli bir futbolcu. Mamo Diouf yılların profesyoneli. Gerçekten de hem saha içinde hem saha dışında takımın belki kaptanı değil ama e, kaptan kadar etkili, e, hem e, takımı saha içinde hem saha dışarısında örnek futbolcu olup abilik yapıyor takıma. Biz ikisinden de memnunuz ama ikisi için de tabii ki içeriden dışarıdan e, istekli olan kulüpler var. E, başka futbolcularımız için de var ama en çok bu iki futbolcumuz şu anda ön planda. Akintola da çok başarılı. E, Akintola bizim değil ama Akintola bir milyon e, al, e, verdikten sonra bizim olma şansı var. Öyle bir şeyimiz var, kontratımız var. Ama Mamo Diof'la e, Aaron Boupendza bizimle devam ediyor. Ama tabii ki e, fiyatı bulunursa, e, futbolcular da bunu istiyorsa, Hatayspor'un da işine geliyorsa tabii ki satabiliriz.
Hiçbir sakıncası yok. Bizim için Hatayspor'un menfaatleri her şeyin üstünde, sportif anlamda.
Evet. E, şimdi yeni stat'tan da bahsedelim isterseniz. Hiç maça çıkılmadı. Bunun nedeni neydi?
Ya aslında biz orada Fenerbahçe'yle açacaktık bu e, stadı ama o zaman Sayın Spor Bakanımız gelemedi. Gelemeyince onu iptal etmek, daha doğrusu ertelemek zorunda kaldık. İstiyoruz ki tabii e, Spor Bakanlığımız, hükümet, Türk, e, hükümet burada e, güzel bir stat yaptı. Biz teşekkür ediyoruz. Spor Bakanımızın da olduğu zaman bu stadın açılmasından yanayız. Yoksa biz Fenerbahçe'yle orada maç yapacaktık. Tabii ki Fenerbahçe'nin de dört beş futbolcusu Covid olmuştu. Hepsi üst üste gelince bunu ertelemek zorunda kaldık. Stat çok güzel oldu. yirmi altı bin beş yüz civarında seyirci kapasiteli. Güzel, modern bir stat. Gerçekten de inşallah bu stat içerisinde Hatayspor ilk yılında Avrupa Kupalarını oynaması, oynama nasip olur ve başarılı oluruz. E, statta o yüzden başlayamadık ama her şey de hazır stat.
Evet, şimdi biraz da isterseniz Avrupa hedefleriyle devam edelim. E, bu maç o anlamda da kritik bir öneme sahip. Aslında çok büyük mücadele vererek ilk beşe yerleşmiş durumda. E, bundan sonrası tabii ki e, çok daha ileriye gitmek büyük bir ihtimalle. Hedef de budur. E, neler söylemek istersiniz?
Tabii zirveye çıkmak çok e, belki kolay olabilir ama orada kalmak zordur. E, bizde şu anda dört tane takım e, beşincilik mücadelesi veriyor. Hepsine saygı duyuyoruz gerçekten de. Onlar da zor şartlarda, belki Sivasspor'un biraz ekonomik durumu Avrupa'ya gittiği için daha iyidir bizimden, diğer takımlardan, ama Gaziantep, Sivasspor, Alanyaspor ve biz Atakaş Hatayspor olarak dört takım şu anda beşincilik için mücadele ediyor. E, baktığımız zaman biz bizim e, fikstür biraz daha avantajlı. Beşiktaş maçından sonra daha avantajlı bir fikstüre sahibiz. Ama tabii ki e, bu iş saha dışında oynanmıyor, sahada oynanıyor. O günü kim daha çok benliğini, e, sportif kişiliğini, kimliğini ortaya koyuyorsa, kim daha fazla terliyorsa, kim daha sonuca gidebiliyorsa o galip gelebiliyor. Yani e, takımların, rakiplerin düşme hattında şampiyonluğu oynamasının çok bir önemi olmayabiliyor. Çünkü siz çok daha iyi oynayınca maçı galibi olabiliyorsunuz. Kağıt üstünde biz biraz daha avantajlı dursak da, yani kalan maçlara baktığımız zaman, ama bu dört takımın da e, dört beşincilik şansı birbirine yakın gibi duruyor. Ama biz ipi göğüslemek istiyoruz. Bugün de Beşiktaş'ta iyi bir maç yapıp iyi bir sonuç almak istiyoruz.
Şimdi şunu da sormak isterim. Aslında takımlar için, tüm takımlar için bu sorum. E, siz nasıl geçirdiniz diye de sorayım. E, büyük bir salgın döneminden geçiyoruz. Çünkü e, maçlar şimdi eskisi gibi oynanmıyor. Seyirci destekleri çok da fazla arkada hissedilmiyor ama e, Hatay'da durum nasıl? Hatayspor seyircisi, e, taraftarı nasıl destek veriyor takımına?
Şimdi Hatayspor taraftarı gerçekten çok cefakar ve yıllardır ikincilik, üçüncülükte gidip geldiğinde bile hep deplasmanlara birkaç otobüs götürebilen, yakın deplasmanlara sekiz on otobüs götüre giden taraftar grubuydu. Ama biz Süper Lig'e çıktık. Süper Lig biraz E, işte on sekiz takımdan yirmi iki takıma çıktı. yirmi bir takıma çıktı. Ondan sonra e, Süper Lig'de maçlar Covid'den dolayı e, seyircisiz oynanıyor. Bir şanssızlık yaşadık. Ama ben e, şunu söyleyeyim. Eskiden e, Hatayspor Antakya merkezli bir takımdı. Antakya Spor gibi algılanırdı. Şu anda bizim on beş ilçemiz var. Erzin'den Samandağ'ına, Hassa'dan Yayladağ'ına kadar herkes Hatayspor'un bayrağıyla e, haşır neşir olmuş durumda. Herkes Hatayspor'u e, birinci takım olarak tutuyor. Bu da Hatay'ı bütünleştirme adına önemli bir e, şey bizim için, itici güç. E, bu nedenle bu sene belki takım taraftarıyla maç oynayamadı ama önümüzdeki yıl bence o yirmi altı bin beş yüz kişilik stadı dolduracak kapasiteye sahipler. İnşallah önümüzdeki yıldan itibaren bu aşılar da gelirse Covid on dokuz e, stresinden e, arınmış bir şekilde bütün takımlar için geçerli. Çünkü biz futbolcuların bu kadar maçta konuştuğunu bilmiyorduk. Şimdi e, seyirci olmayınca futbolcular ne konuşursa duyuyoruz. Demek ki çok maçta konuşuyorlar gibi geliyor bize artık. Ama e, seyirci olduğunda bir coşku, onların da adrenalin seviyesi biraz daha yükseliyordu. Daha e, güzel maçlar, daha heyecanlı maçlar yapıyorlardı. İnşallah o günler yakındır diyorum. E, Ağustos sonu veya Eylül başı başladığı zaman önümüzdeki sezon seyircili bir şekilde bütün takımların istediği gibi biz de oynamak isteriz.
Evet, başarılar dileriz biz de. Enteresan bir anekdot da aktardınız bize saha içinden.
Evet.
Biz de bilmiyorduk futbolcuların kendi aralarında konuştuklarını.
Çok konuşuyorlar maçta.
Tabii herhalde bu taktiksel anlamlıdır ama e, bu da enteresan bir bilgi oldu bizim için.
Yo, onlar çok farkında değil o Yaprak Hanım. Yani onlar çünkü o işin konsantrasyonu içerisinde çok farkında değil ama, değil ama biz onların gerçekten bu kadar konuştuğunu bilmiyorduk yani.
Evet, çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım, yayınımıza katıldınız. Evet, Beşiktaşlıyım ama iyi olan kazansın diyorum. Çünkü hepsi bizim takımımız tabii ki.
Tabii tabii biz de öyle diyoruz. Biz de
E, yurt dışında temsil ettiklerinde gönlümüz zaten Türk bayrağından yana oluyor.
tabii tabii.
Onun için e, başarılar dileriz tekrar.
Tabii. Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili
İyi yayınlar diliyorum. Her iki takıma da başarılar diliyorum. Hak eden kazansın diyorum.
Teşekkürler sevgili izleyiciler. E, konuğum Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı, aynı zamanda Hatayspor'un da başkanı e, Doçent Doktor Lütfü Savaş'tı. Keyifli bir sohbet oldu. Bu sohbetle birlikte kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından tekrar burada olacağız. Bizden ayrılmayın.